Sevgili izleyiciler, çok değerli bir doktorumuz yine yanımızda. Doktor Ertan Cevizci. Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kendisi iç hastalıkları uzmanı.
Evet, merhabalar, hoş bulduk.
Evet, şimdi konuşuyorduk ama.
Sizler de iyi misiniz?
Çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
İyiyiz hocam. İç hastalıkları derken ben böyle işaret ediyorum. Hocam iç hastalıkları derken şu bölgemizdeki her şey mi diye. Evet, her şey Didem diyordu ama onun yanında çok önemli bir şeyden bahsediyordunuz. Fitoterapiden bahsediyordunuz.
Evet, evet. Yani benim e, esas branşım iç hastalıkları uzmanlığı, dahiliye. Ama e, fitoterapi uzmanı olarak da görev yapıyorum. Fitoterapi biliyorsunuz bitkilerle yapılan, tıbbi bitkilerle yapılan bir tedavi şekli.
Hı hı.
Son yıllarda e, tüm dünyada artmaya başladı. Bizde de çok rağbet gördü. Artık insanlar nasıl doğal e, yaşantıyı seviyorsak, pazara gittiğimiz zaman gezen tavuk yumurtası arıyorsak hep böyle sağlıklı gıdalar alalım. Sağlıklı kıyafetler giyelim. İşte boya olmasın, sentetik maddeler olmasın. Yani hayatımızı biraz daha doğal bir e, şekle sokmaya çalışıyoruz.
Sizin bu konuda, e, bu konuya odaklanmanız da çok kıymetli. Çünkü iç hastalıkları uzmanlığında her şeyi kapsıyor. Yani büyük hastanelerde e, direkt önce herhangi bir şeyle ilgili, hatta hangi birime gitmem gerekiyor diye bile dahiliyeye, yani sizlere soruyoruz.
Evet.
Her konuda fikri olan <laughs> hekimlerimizden, o yüzden çok kıymetlisiniz.
Evet. Evet. Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
E, fitoterapide tamamen bütünsel bir yaklaşım zaten.
Evet, evet.
Hasta olmamak için de yapılması gerekenleri anlatıyorsunuz.
Kesinlikle, yani sadece biz hastalara önermiyoruz. Koruma profilaksi dediğimiz, birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Orada da tabii ki tüm dünyada bu bitkisel e, terapinin çok büyük bir rolü var. Dediğiniz gibi dahiliye tabii tıbbın ana bilimidir. Hepsini içerir. Şimdi yavaş yavaş tabii onlar da biliyorsunuz spesifikleşti ama genel anlamda ihtisas yine devam ediyor iç hastalıklar olarak.
Tabii.
Fitoterapide de biz bu e, bilgilerimizi değerlendirerek bize danışan e, kişilere uygun e, kürler vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Şu anda da Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayındayız. Daha çok güzel mesaj vermek için de iki kadın olarak pembelerle aslında iyi olmuşuz.
Evet.
Geçtiğimiz hafta biz de pembe kurdelelerimizi taktık. E, farkındalıkla ilgili bir çalışmamız olmuştu. E, bizim için de çok kıymetli hocam e, sizin burada olmanız. Bu farkındalığın artmasıyla ilgili, erken teşhisin sağlanmasıyla ilgili, kadınların daha bilinçlenmeleriyle ilgili e, sizden bu, e, bilgileri de almak isteriz.
Evet.
Neleri tavsiye ediyorsunuz?
Siz bugün tabii kurdelelerle değil, kıyafetlerinizle bu mesajı
Evet.
Evet.
veriyorsunuz. Ekim ayı öyledir. Meme tümörlerinde, meme kanserinde farkındalıktır. E, buradan tabii bizi izleyen izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Bir kere tüm kadınlarımızın yaş grubuna bakılmaksızın Her zaman kendi kendilerine evde e, muayenelerini ve kontrollerini yapmaları lazım. Yani kendi kendilerine bir meme kontrollerini giyinirken, e, yıkanırken her dönemde. Çünkü en ufak bir yakalayacakları kitle, küçücük böyle nohut kadar e, büyüklükte yakalayacakları bir kitle bize çok büyük bir avantaj sağlayacak.
Hı hı.
Erken dönemde artık teknoloji de çok gelişti. Tedavi anlamında da tanı erken koyulduğu zaman, hızlı bir şekilde tedaviye ulaşıldığı zaman normal yaşam süresi devam ediyor. Ve özellikle de ailesinde, annesinde, kız kardeşinde ya da ablasında meme tümörü olan kadınların mutlaka daha ciddi bir yaşam sürmeleri lazım. Genetik geçişi var, ailesel geçiş gösteriyor. Hep uyanık olmaları lazım. Hayatları boyunca işte ultrason, mamografi, yani yılda bir defa kendilerine zaman ayırarak e, bu kontrollerini mutlaka yaptırmaları gerekiyor.
Ki çok çok iyidir ki kadın doğum hekimleri de bu konuda yıllık simir testi kontrollerini yapmaya gittiğinizde hep bunu tavsiye ediyorlar.
Evet, evet.
Çünkü çok bütünleşik konular.
E tabii ki. Çünkü orada da rahim var, yumurtalıklar var. Çünkü e, kadınların tabii kabusudur. Erkeklerde prostat, kadınlarda da meme ve rahim tümörleri maalesef. O nedenle hem sizlere hem de bizi izleyen tüm e, izleyicilerimize ben buradan bu e, uyarıyı da yapmak istiyorum. Kendi kendilerine evde meme kontrollerini mutlaka yapsınlar.
Ve kontrollerini de yaptırmayı unutmasınlar, değil mi hocam?
Hocam peki,
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
e, hocam peki yani son yıllarda kan- kanser arttı. Çok fazla arttı. Bunun belli bir sebebi var mı? Gençlerde e, artık yaş sınırlaması da çok yayıldı. Hani böyle bir genetik de biraz bildiğimiz kadarıyla ama son yıllarda bu kadar yüksek artışın ve hızlı artışın bir sebebi olmalı.
Evet.
Nedir sizce bunun sebebi?
Evet, şimdi biz mesela ben e, öğrenciyken e, kanser ileri yaş hastalığı olarak geçiyordu.
Evet.
Yani böyle elli beş altmışlı yaşlarda, ama şimdi biz yirmi beş ile otuzlu yaşlarda da kanserli vakalara çok sık rastlıyoruz. Bir kere artık e, yaşadığımız ortam, dünya değişti. Her şey toksik. İşlenmiş gıdalar devreye çıktı, bozuk gıdalar devreye çıktı beslenmemizde. E, hayvanları hormonlarla ve bir takım ilaçlarla çok hızlı bir şekilde büyütmeye başladılar. Paketlenmiş ürünlerde, işlenmiş gıdalarda, raf ömrü uzun gıdalarda o gıdalar bozulmasın diye katkı maddeleri çok fazla var. Tütün kullanımı, alkol tüketimi çok fazla sıkıntılı, obezite çok arttı.
Evet.
Aşırı kiloyla gelen çok farklı kanser türleri var. Meme tümöründen kolon kanserine kadar hep obeziteyle ilişkisi tespit edildi.
Ve hareketsizlik.
Stres faktörü, tabii ki stres faktörü artık hepimiz, sizler de belki öyle, evden stresle çıkıyoruz. Trafiğe giriyoruz, evet. Trafiğe takılıyoruz. Akşam dönüşümüz stresli. Hem özel hayatımızda hem de iş hayatımızdaki streslerin tüm hepsinin bunların artmasıyla birlikte e, maalesef kanser, endokrin hastalıklar, kısırlık, bir takım şeker hastalığı, kalp damar hastalıkları sadece kanser değil, bunların da arttığını görüyoruz.
Belli bir noktaya kadar bunları engelleyebilir miyiz mesela? Yani kendimizin yapabileceği şeylerle önlem alabilir miyiz? Gerçi çok hayatımızın içinde anlattığınız şeyler artık ama.
İşte fitoterapi buna hitap ediyor birazdan.
Şimdi tabii kötü alışkanlıklarınızı bir kere bırakacaksınız. İşte tütün kullanımı, diğer şeyler. E, obeziteyi önlemek için de sizin söylediğiniz gibi hareket çok önemli. Hareket yapıyor muyuz? Hayır. Biz hareketi seven ve spor yapan bir toplum değiliz.
Aynen.
Biz sadece yiyip içip işte evde oturuyoruz, televizyon seyrediyoruz.
Maalesef.
Yani fiziksel aktivitemiz yok. E, aldığımız gıdalara dikkat etmemiz lazım. Paketli gıdalardan, işlenmiş gıdalardan olabildiğince uzak durmak lazım. Mevsimsel meyve sebzeyi tüketmek lazım. Hormonlar ve antibiyotik artıklarından dolayı onlara da dikkat etmek lazım. Ve genetik yatkınlığı olan, yani eğer ailenizde kanser varsa mutlaka siz de o kanserin takibini yaptırmak zorundasınız.
Hı hı.
Peki insanlar bu söylediklerinizde mesela Allah korusun tabii, hani hiç ağzıma da çok almak istemiyorum. Bu hastalığa yakalanıp yeniyorlar bunu. Fakat aradan yıllar geçiyor, sanki o uykudan tekrar uyanıyor. Hasta burada tedavi olmuş kişi neyi yanlış yapmış olmalı ki tekrar onu aynı yerden yakalıyor?
Şimdi tabii kanserin mekanizması çok farklı. Genetik özellikleri var, e, bağışıklık sistemiyle çok alakalı. Eğer sizin bağışıklık sisteminiz güçlüyse kanserle mücadelede hep avantajlısınız. Ama siz kanser dokusunu küçülttüğünüz zaman mücadele ediyorsunuz, tedaviyle onunla e, başarı sağladığınız zaman tamamen eğer o kanser dokularını, hücrelerini bitirmediyseniz uyuyan kanser hücreleri sizin bağışıklık sisteminizin düştüğü bir anda tekrardan e, alevlenerek hem kendi dokusunda hem de uzak organlarda biliyorsunuz metastazlar yapıyor. Şimdi meme tümörü diyoruz. Meme tümörü karaciğere, kemiğe, beyne metastaz yapıyor. Yani sadece memede gözükmüyor, oradan diğer organlara da atlıyor. Eğer kişi kontrolünü yaptırmazsa, önlemini almazsa, yaşam şeklini, beslenmesini düzenlemezse aldığı tedavi ne olursa olsun belli bir dönemde canlanma ihtimali var. O nedenle de takip çok önemli, erken tanı çok önemli diyoruz.